Biliyorum, çıkıp geleceksin. Serin bir bahar akşamı üstelik. Saçların ağarmış, sesin kırık dökük, gözlerinde buruk ama sevdalı o bakış. Başka baharda kalmış heveslerin. Olsun varsın. Kim kusursuz ki, bilirsin. Yorgun ve suskun çizgilerin. Elinde bin yıllık valizin. Biliyorum, geleceksin. Henüz açmamış olacak hanım eli. Ne begonvil, ne portakal çiçekleri. Kokun dağılacak önce bahçeye. İçimde kadınlar neşeyle susacak. Tıpkı o şarkıdaki gibi. Biliyorum, bir gün çıkıp geleceksin. Havada efsunlu bir telaş olacak. Biraz Ahmet Arif kokacak gözlerin, dudakların biraz Cemal Süreyya. Biliyorum, geleceksin bir gün mutlaka. Arkasında öylece duracaksın çitlerin. Ve ben asla ölmeyeceğim. Sana hoş geldin demek için.